Kadim Teknolojiden merhabalar. Arkadaşlar, bu videomuzda Joi paketi yardımıyla projemizde validasyon yapalım. Joi paketini buradan npm i joi diyerek indirebiliriz. Buradan detaylı dokümantasyonlarını da inceleyebilirsiniz. Zaten ben proje içerisinde ve bu video içerisinde elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Şimdi bunun indirme kodunu kopyaladıktan sonra bunu kapatabiliriz. Sonrasında gelip burada terminalimize bunu yapıştırıp bu paketimizin indirmesini sağlayalım. Şunu da şöyle biraz büyütelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi paketimizi indirdik. Burayı bir temizleyip npm start diyerek başlatalım. Server'ımızı başlattık. Şimdi artık işlemlerimize geçebiliriz. Burada biz validasyon yapacağız ama nerede yapmamız gerekiyor? Validasyon bir ara yazılım olduğu için, yani bir middleware yazacağımız için gelip bunu middleware klasörü içerisinde yapmamız gerekiyor. Gelin bunun içerisine bir de bir tane daha klasör açalım ve bu klasörümüzde de validasyon diyelim. Bakın, kendisi otomatik zaten ikonunu getirdi. Sonrasında kaydedelim ve içerisine bir tane auth.validasyon dosyasını oluşturalım. Şimdi dosyamızı oluşturduk. Bunun içerisinde öncelikli olarak yapmamız gereken Joi paketini buraya çağırmamız gerekiyor. Const Joi diyelim, eşittir require eşittir ve Joi diyelim. Sonrasında buradaki hatalarımızı kullanıcıya sunmak için gelip burada API error, yani bizim error yapımızı da buraya dahil etmemiz gerekiyor. Bunu da çağıralım. API error diyelim, eşittir require, neredeydi bu? Slash slash bir geride, yine bir geri daha çıkıyoruz. Utils altında ve errors içerisindeydi. Bunu da buraya dahil ettikten sonra gelip bir tane class oluşturalım yine. Class diyelim. Auth validasyon diye isimlendirelim. Auth validasyon. Sonrasında bunun süslü parantezlerini açalım ve arasına bir constructor diyelim ama herhangi bir şey vermemize gerek yok. Burayı boş bırakıyorum. Sonrasında buna register diye bir metot ekleyelim ve bu metot üzerinden register validasyonunu yapalım. Sonrasında bir tane de login için ekleyeceğiz. Ama şu an ilk olarak register, sonrasında da login'i ekleyelim. Gelip burada register diyelim. Ama bunu normal değil de statik olarak tanımlayalım. Statik metot olarak tanımlayalım ki her seferinde buradaki API error'daki ve response yapımızdaki gibi new demeyelim. Gelelim buna eşittir. Bunu bir arrow function olarak yazalım. Async diyelim. Ne alsın içerisine? Request alsın. Response alsın ve middleware olduğu için next alsın.
Sonrasında süslü parantezlerimizi açıp bunun içerisine bir tane try catch bloğu açalım. Try catch. Öncelikle şöyle try içerisinde gelip burada await diyelim. Bu işlem biraz bekletebilir. Ondan dolayı await diyoruz. Joi nokta object diyoruz. Gelen objeyi burada validasyonunu yapacak. Ve içerisine bir tane obje açıyoruz. Şunu kapatalım şöyle. Sonrasında bizim hangi elemanlarımız vardı? Gelip buradan modeli içerisinden user'ı açalım. Bakın name var, last name var, email var ve password alanlarımız var. Bunların validasyonunu gerçekleştirelim. Öncelikle name ile başlayalım. Name dedik, iki nokta bırakıyoruz. Sonrasında joi nokta string diyelim. Yani bunun tipinin string olması gerektiğini belirtelim. Nokta trim diyelim. Yani başta ve sonda boşluk kalmışsa yazarken onları temizlemesini isteyelim. Sonrasında minimum ne olsun? Minimum 3 karakterden oluşsun. Yani en az 3 karakterden oluşan bir isim olacak. Maksimumda 100 değerini verelim buraya. Sonrasında gelip required diyelim. Yani bunun zorunlu bir alan olduğunu, boş geçilemeyeceğini belirtelim. Sonrasında messages diyelim. Buradaki validasyonlara uymadığı takdirde karşılaşacakları mesajı burada tek tek tanımlayalım. Burada messages içerisine objemizi açıp ve içerisine giriyoruz. Burada ne dememiz gerekiyor öncelikle? Tırnak açalım. String nokta base diyelim. Yani genel hataları burada yönetecek. Buraya ne diyelim? İsim alanı normal metin olmalıdır diyelim. Şimdi ne yaptığımızı pek anlamayabilirsiniz ama bu yapıyı biraz tamamladıktan sonra ne olduğuna dair zaten özet geçeceğim. Ama şimdi bunları yapmadan anlatsam anlattıklarım havada kalmış olacak. Onun için yapıyı oluşturalım. Sonrasında da zaten testlerini yapacağız. Sonrasında gelelim burada virgül bırakalım. Yine string nokta, bu defa ne olsun? Empty. Yani boş verilmişse. Boş kabul etmiyoruz. Ne diyelim? İsim alanı boş olamaz diyelim. İsim alanı. Sonrasında gelip buraya minimum değerini girelim. String nokta min diyelim. Gelip buraya isim alanı en az 3 karakter olmalıdır. Sonrasında maksimum değerini de verelim. İsim alanı, şunu kapatalım. İsim alanı En fazla 100 karakterden oluşabilir. 100 biraz çok olabilir bir isim için ama siz istediğiniz gibi burada yapabilirsiniz. Ben şimdilik 100 değerini verdim. Sonrasında bir tane daha mesaj tanımlamamız gerekiyor. Bunlar ilk başta biraz zaman alır ama projemizin ilerlemesi bakımından çok güzel bir önlem almış oluyoruz. Gelip buraya string nokta nokta required diyelim. Yani zorunlu olduğunu belirtelim. İsim alanı zorunludur diyelim. Şimdi bunu da tanımladıktan sonra isimle ilgili işlemlerimizi tamamladık. Zamanınızı almamak için şimdi copy paste yapacağım biraz. İsim alanını kopyalıyorum. Şurada virgüller bırakması gerekiyor. Buna name değil last name diyelim bu defa. Yine aynı şekilde minimum 3, maksimum 100 karakterden oluşsun, zorunlu olsun. Trim verelim ve string tipte olduğunu belirtelim. Burada isim alanı değil de soyad diyelim. Soyad. Şunları şöyle soyadla hemen değiştireyim. Buradaki validasyonlar aynı. Sonra bir virgül bırakıp bunu tekrar bir tane daha kopyalıyorum. Bu ne olacak? E-mail olacak. Hemen buraya e-mail alanımızı geçelim. Buraya gelip string'den sonra ne dememiz gerekiyor? Nokta e-mail. Yani gerçekçi bir e-mail olup olmadığını kontrol edecek. Bakacak içerisinde at işareti var mı? Nokta işareti var mı? Yani nokta com'dan bitiyor mu veya nokta net'ten bitiyor mu gibisinden validasyonları kendisi otomatik bir şekilde gerçekleştirecektir. Sonrasında gelip burada diyelim ki e-mail, şuradaki soyad yazan yerleri e-mail ile değiştirelim. Gelelim burada minimum değeri yine 3 kalsın, maksimum 100 kalsın. E-mail alanında başka bir mesaj değiştirmemize gerek var mı? Burada bir tane e-mail eklememiz gerekiyor. E-mail diyelim. E-mail alanı değil de lütfen lütfen geçerli bir e-mail giriniz diyelim. Evet, bunu da verdik. Şimdi neyimiz kaldı? Bir de password kaldı. Onu da oluşturalım. Yani şifre alanımız string olsun. Buradan e-mail'i kaldırabiliriz. Sonrasında şifremiz en az 6 karakter, en fazla 36 karakter olarak ayarlıyorum ben. Burada e-mail değil de şifre diyelim.
Şuradaki e-mail mesajını kaldıralım. Burada en az 3 karakter değil de 6 karakter, en fazla 100 değil de 36 karakterlik bir şifre girebileceğini belirtelim. Başka da söylemem gereken bir şey alanlarla ilgili bu kadar. Bakın görmüş olduğunuz gibi bunların hepsini kendisi tek tek kontrol edecektir. Sonrasında gelip bunun sonuna nokta validasyon async diyoruz. Bakın burada da çıkıyor ve içerisine request'in body'sini vermemiz gerekiyor. Req nokta body diyoruz. Yani body'den gelen değerleri alacak. Password var mı? E-mail var mı? Name var mı? Last name var mı? Ve istenilen tipte mi diye kontrollerini gerçekleştirecektir. Eğer burada bir hata alırsak neye girecek? Catch'e girecek burada. Buradaki almış olduğumuz hata neticesinde catch'e girecek. Biz de burada ne diyeceğiz? Öncelikle bir görelim. Gelen hata nedir bize? Buradan error'u bir yazdıralım bakalım. Ve bilinçli olarak bir hata alalım. Bunu bir ekrana yazdıralım. Şurayı da biraz büyütelim ve postman'imize geçiş yapalım. Burada bizim hata almamız gerekiyor. Şifremiz 6 karakter değil de şöyle 3 karakter olsun. Hata almamızı sağlasın. Ama tabii ki şu anda hata almayacaktır. Girmiş olduğunuz e-mail kullanımda diye direkt buradaki fonksiyonumuza erişti. Neden böyle oldu? Çünkü biz burada gelip ara katmanımızı belirtmedik. Auth control, auth router'a geliyoruz. Burada register'dan register fonksiyonuna gitmeden önce oradaki validasyonu öncelikle bir dahil etmemiz gerekiyor. Const auth validasyon eşittir require, hangi klasör içerisindeydi? Middleware içerisinde, validasyon içerisinde auth validasyon. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Bizim bir geri klasör dizinine çıkmamız gerekiyor. Bunun içerisinden middleware'e, middleware içerisinden validasyona, validasyon içerisinden de auth validasyona erişebiliyorduk. Sonrasında buna eriştikten sonra bunun içerisinde auth validasyon nokta register static metoduna erişmemiz gerekiyordu. Şimdi bunu bir kaydedelim. Bakın görmüş olduğunuz gibi bir hata aldık. Evet arkadaşlar, burada hata atma sebebi biz bunu dışarı açmadık. Gelip burada bunu module export yaptığımızda dışarı bu hatamızın kalktığını göreceğiz. Auth nokta validasyon. Ama burada gelip next demeyi unutmuşuz. Bu bir ara katman olduğu için burada işlem bittikten sonra next ile ilerlemesi gerekiyor. Sonrasında kaydettiğimizde bakalım, evet artık bir hata almadık. Şimdi bunu vermemizdeki sebebi umarım anlamışsınızdır. Burada bir ara yazılım olduğu için devam etmesi gerektiğini belirtiyor. Bakın burada da bu sarı renk ile renklendirildi. Artık bunu kullanabileceğimizi gösteriyor.
O zaman artık Postman'imize geçip ilk isteğimizi gönderelim. Validasyonu görüntüleyelim. Burada gelip isteğimizi gönderdik. Bakın patladı. Çünkü bizim hata yapımız yakalayıp bize dönmedi. Öncelikle console log'da görüntülemesini istemiştik. Bunu alt tarafa alalım. Gelen hataya bir göz atalım. Bakın burada ne gelmiş. Burada bizim hatamızın password alanında olduğunu bize burada belirtiyor. Şöyle biraz daha yukarı çıkarsak burada bize hata kodlarını paylaşıyor. Bakın burada da bize mesajımızı göstermiş. Şifre alanı normal metin olmalıdır diye hatamızı bize göndermiş. Burada bir detay array olması gerekiyordu arkadaşlar. Göremedim. Bakın muhtemelen şu. Ama biz burada gelip şöyle çağırdığımızda buna erişebileceğiz. Gelip şöyle diyelim. Error nokta detail diyelim. Ve bunun sıfırıncısını almamız gerekiyor. Kaydedelim. O kaydolduktan sonra şöyle gelip tekrar bir istek atalım. Bu defa gelen hatayı görüntüleyelim. Bakın görmüş olduğunuz gibi mesajımızı burada alabildik. Mesajımızı aldıktan sonra bunu istediğimiz gibi artık ekrana yazdırabiliriz. Ne dememiz gerekiyor? Hata yapımız içerisine error.detail'in sıfırıncısı içerisindeki mesaj alanını bas dememiz yeterlidir. Şimdi o zaman geliyoruz. Throw diyoruz. New api error diyelim. Bunun içerisine şöyle bunu kopyalayalım ve direkt yapıştıralım. Bunun içerisindeki mesajı al diyelim. Şunu kaldıralım ve kaydedelim. Görmüş olduğunuz gibi kayıt yapıldı. Burada veri tabanımızı da açmış olduk. Neyse. Şimdi tekrardan bir istek atalım bakalım. Yine konsolda görüntülendi. Bu defa farklı bir. Biz burada status kodunu vermemiştik. Status kodunu da verelim. Arkadaşlar buradaki hatamızın sebebini anladım ben. Şurada birkaç deneme yaptım ama gözümden kaçan nokta olmuş. Burada validasyon async burada değil de burada veriyoruz. Yani biz nerede vermiş oluyoruz onu bir görelim. Biz yanlışlıkla password altında vermişiz. Ama biz password altında değil de buradaki joi.object'in altında vermemiz gerekiyordu. Bunun yerine karıştırdığımız için bu hataları almışız. Şimdi hatamızı postman'imizde görmemiz gerekiyor. Gelip buradan tekrar bir isteğimizi atalım. Görmüş olduğunuz gibi hata yapımız yakaladı ve şifre alanı en az 6 karakter olmalıdır diye mesajımızı bize doğru bir şekilde dönmüş oldu.
Şimdi bunu 6 karaktere tanımlayalım. Ve gelip burada e-mail'i şöyle içerisinde at olmayan bir şekilde göndermeye çalışalım. Lütfen geçerli bir e-mail giriniz diye bu validasyonumuz da başarılı çalışıyor. Şu diğerlerini de denemeye gerek yok. Zaten onlar da çalışıyordur. Artık başarılı bir şekilde gönderdiğimizde bunlar gidecektir. Bakın 3 ile biten vardı. 4 yapalım. Gönderelim. Bakın hiçbir validasyona takılmadı ve gitti, kaydımızı yapıp bize bunu dönmüş oldu. Bu şekilde de validasyonlarımızı yapabiliyoruz. Hatta şunu kapatalım. Tekrar anlatalım. Şimdi arkadaşlar burada bir class oluşturduk. Statik bir metot oluşturduk class içerisinde. Ve burada async await kullandık. Yani bekleyebilecek bir işlem olduğunu belirttik. Request'imizi, response'umuzu ve next'imizi içerisine verdik. Bir ara yazılım olduğu için next ile bunun devam etmesi gerektiğini belirttik. Yani şurada gelip burada sonlanmasını istemedik. Buradan sonraki aşamalara geçmesini istedik. Sonraki aşama neydi? Bizim register fonksiyonumuzdu. En sonuncu örnekte Postman örneğinde de görmüş olduğumuz gibi hiçbir validasyona takılmadı ve register'a gitti. Buradan da kayıt işlemini başarıyla gerçekleşip bize döndü. Şimdi burada ne yaptık? Geldik burada tüm alanları verdik. Alanların boş olma, minimum, maksimum, zorunluluk, e-mail gibi alanlarına göre mesajlarını biz istediğimiz gibi verdik. Burada istediğimiz alanlara istediğimiz mesajları verdikten sonra gelip burada validasyon async diyerek request'in body'sini veriyoruz ki bunları body'den alıp kontrol edebilsin. Az önceki hatamız yanlışlıkla şuraya vermişiz. Sonrasında gelip buradan errors.detail'in içerisinde sıfırıncısında bizim hatalarımız karşımıza çıkıyor ve message olarak bize geri dönüyor. Biz de bunu aldık. Ne yaptık? Error yapımız içerisine koyduk ve 400 status koduyla bize döndük. Eğer ki olur da bir hata çıkarsa, bunu yakalayamazsa else dedik. Lütfen validasyon kurallarına uyun diye kendi mesajımızı verdik ve 400 yine hata kodunu gönderdikten sonra next ile bunun devam etmesi gerektiğini belirttik. Joi ile validasyon bu şekilde yapılıyor ve kullanımı bu şekildedir arkadaşlar. Login işlemleri yaparken bunun login içinde olanını yapacağız. Ama bu videoyu daha fazla uzatmadan burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.